Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminde karıncayla tanışacağız. Evet. E, karıncaların boyları ge-, e, genellikle iki ile yedi milimetre arasında değişiyor. Her karınca kolonisinde bir kraliçe karınca var. İki adet mideleri var. E, karıncalar böcek türlerinde beyni en büyük olan canlılardan bir tanesi. Bazı karıncalar da günde yedi saat uyuyabiliyorlar. Dünyada on dört bin, e, civarında karınca türü mevcut. Yürüyüş esnasında altı bacakları üçerli iki grup halinde sanki bir robot gibi yürürler. Karıncalar kendi ağırlıklarının on katı daha büyük olan, e, bir ağırlık kaldırabilme gücüne sahiptirler. Kendinden büyük, e, yiyecekleri çok güzel parçalayabilme, e, özelliğine sahiptirler. Çok sosyaldirler. E, koloni, e, kurulmuş olan o koloni kraliçe, e, karıncayı e, korumak için ellerinden gelen ne varsa çalışırlar. Görme konusunda kör denilebilecek kadar görme yetileri yoktur. Ama, e, kendilerinin, e, ç-, e, bir, e, çıkarttıkları bir kimyasal koku vardır. O koku sayesinde kendi yerlerini bulabiliyorlar. Hatta, e, belki sizin de ilginizi çekmiştir. E, şeyde, yerde gördüğümüz vakit karıncaları sanki bir çizgi halinde, uzun bir çizgi halinde onları birlikte görürüz. İşte onlar da o çıkartmış oldukları, o kimyasal yaymış oldukları kimyasal kokuyla kendi yollarını, e, bulabiliyorlar. E, zaman kavramları yoktur. Hem gece hem de gündüz devamlı şekilde, e, çalışırlar. E, dediğim gibi görme, görmek için gözlere ihtiyacı yok. E, hayvanlar aleminde en tutumlu olan canlılardan bir tanesi. Hiçbir şeyi, e, atmazlar, harcamazlar. Alırlar onu kendileri yaratmış oldukları bir alanda, diyelim ki evlerinde bir köşeye koyarlar. Muhakkak o bir gün, e, kendilerine lazım olur diye. Evet, bu akşam, bugün de bu kadar diyorum. Bir dahaki hayvan dostumuzu tanıyana kadar, o videoda buluşana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.